Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme fehhimna esrarel Kur'an ve veffikna li hizmeti fi kulli anin ve zaman. Bugün Ramazan'ın 23. gecesi. Geçen de bahsetmiştim. Bu geceyi de hususen ihmal etmeyin. Ramazan son 10 günü biraz daha yoğunlaşın. 23.'de de bu da önemlidir. Bu gecede de yoğunlaşın. Yani tam günü belli değil fakat yani selefte ve sahabede çok kimsenin 23. gece olduğuna dair kanaati yüksektir yani. Bu geceden ümidim onun için çoktur 23'ten. Yani ihmal etmeyin bu geceyi de. Dualarınıza beni de ve arkadaş kardeşlerimizi, bütün Müslümanları da dahil edin. Çoğul sigasıyla dua edin ki dua külliyet kesbetsin. Külliyet kesbettiğinde kabule daha karin olur. Tamam. Kendinizi de unutmadan, kendinize de ederek külliyetiyle dua edin. Şimdi geldik ikinci ayette devam ediyorduk. Bu kaçıncı ders? 4. Bugün inşallah bitirelim biraz. O yoğun yerleri geçtik şeyleri. Dedi ki, şöyle kısa hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuhillu şeairallah. Ey iman edenler, Allah'ın şeairini, Allah'ın alametleri, Allah'ın dininin alametleri, ibadet ve taatinin alametlerini, bunları helal etmeyin dedi. Hürmetini ihlal etmeyin. Ve şehrel haram, haram ayları, onları da hususan velel hediye, hediyeler yani Kabe'ye sevk edilen hediye, Kabe'nin hediyesi olan hayvanlar, velel kalaid, hatta onların alamet için konulan gerdanlıkları, hediye olduğunun alamet olan gerdanlıkları, bunlara bile yani taarruz etmeyin. Ve la aminel beytel harame yebtagûne fadlen min rabbihim ve rıdvana. Ve Rablerinden bir lütuf ve ihsan ve bir rıza talep ederek bu maksatla Beyt-i Haram'a yönelen hacılar ve umreciler, Kabe'nin ziyaretçileri, bunlara da şey yapmayın. Yani hacı, umreci yani özellikle, yoksa tavaf için de gidiyor olsa aynıdır değil mi? Hac ve umre olmasa da Kabe'yi kasteden kimseler, bunlar Allah'ın misafirleridir. Bunları da haklarını, hürmetlerini helal etmeyin, hürmet edin dedi.
Buradan devam ediyoruz. Ve izâ halaltum festâdû. Helal olduğunuzda avlanın. Helal olduğunuzda avlanın. Şimdi bu ne için? Konu nereden geldi? İlk ayette uhillet lekum behimetul en'am. Bu en'am denilen hayvanlar, otlayan bu hayvanlar size helal edildi. Ancak dedi ne? Gayra muhillis saydi ve entum hurum. Siz ihramlıyken avlanmanız müstesna. İhramlıyken avlanmak yasaktır. Normalde o hayvanlar helaldir, değil mi? Ama ihrama girdiğinde o yasak ediliyor. O ahde, o akde vefa göstereceksin. Orada avlanmayacaksın. İhramlının avlandığı haramdır. Harem bölgesinde olan bir kimse ihramsız da olsa harem bölgesinin hayvanları da avlanmaz. Anlaşıldı mı? Şimdi o ayet orada nehyedince burada onun mefhumu muhalifini tasrih etti. Ve izâ halaltum festâdû. İhramdan çıktıktan sonra helal olduğunuzda veya hil bölgesine geçtiğinizde, hil bölgesinde bulunduğunuzda o zaman avlanın dedi. Şimdi avlanma emri burada, şimdi normalde emir vücub ifade eder değil mi? Vaciplik, ama bu öyle değil. Evvelde yasak olduğu için yasağın üstüne gelen emir mübahlık ifade eder. Hani ilkinde avlanmayın dedi ya, yasak olduğunu söyleyince mefhum şeyle ayet mefhumu muhalifi burada açık ifade etti ki helal olduğunuzda avlanın, yani avlanabilirsiniz demektir artık. Anladınız mı burayı? Bu vücubluk ifade etmiyor. El emru ba'del hazri, yasaktan sonra gelen emir ibahatun. İbahadır. En kat'i olan en asgari seviyede ibahadır. Bir şey misliyle kaldırılır. Değil mi? Bir şeyi kaldıran onun mislidir. Yasaklık nehiyle olunca yasaklığın kaldırması emirdir. Emir o yasağı kaldırıyor. Onun üstüne bir vaciplik ifade etmiyor. Anladınız mı burayı? Hı. Helal olduğunuzda avlanabilirsiniz. Peki mefhumu muhaliften anlaşıldığı halde neden Allahu Teala bunu ayrıca söyledi? Ya ehemmiyetinden dolayı konu nimetlerini saymaktır. Arada da şey geçti, Arap cümleler geçti. Gayre muhillis saydi ve entum hurumdan sonra cümleler geçti. Ondan sonra bunu ya tekrar ifade etti, böyle zihinleri tembih etmek için, nimetini ifade etmek için. Bir de Kur'an nastır. Yani kanun metnidir. Kanun metinlerinde mefhumu muhalif fazla olmaz. Hatta Hanefi gibi fukahaya göre mefhumu muhaliflerde, Kur'an'ın mefhum muhaliflerinde delil tutulmaz o mefhum muhalifler. Onun için tekrar beyan eder. Yani mefhum muhalife bırakmıyor. Açık hüküm olması lazım. Nastır, zahir olacak. Anlaşıldı mı? Gayre muhilli saydı ve entum. İhramlıyken avlanmayacaksın.
İhramlıyken avlanacaksın mı demektir. Bu tam kati değil. Zayıf olur. Onu ayrıca söyler. Dedi ihramdan çıktığınızda avlanın dedi. Avlanabilirsiniz. Anlaşıldı mı? وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ اَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اَنْ تَعْتَدُوا. Bu ayetteyiz. Ve وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ sizi sevk etmesin. Sizi buna teşvik etmesin. Neye? Ne? Şena'anu kavmin, bir kavmin, şena'an buğz demektir. Bir kavmin buğzu, öfkesi, düşmanlığı sizi sevk etmesin. Yani cesaret vermesin. Bu yecrimennekum cerame veya ecrame ikisi de aynı şeydedir. Lazımla müteaddi de geliyor. Kesbettirmek, kazandırmak demektir. Biraz da böyle tabii menfi şeylerde daha çok kullanılır. Hani cerime diyoruz ya, suça da cerime denir. Filanın cerimesi da bu kelimeden gelmiş. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ sizi kesbettirmesin. İksab, eksebe manasında. Ha. Böyle bir şeye, bir şey yapmanıza sebep olmasın. Tamam mı? Buna sevk etmesin bu şey. Ney? Yani bir fitneye sebep oluyor. Ney? O bir kavmin öfkesi. Şena'anu kavmin. Şena'anu kavminde izafet bu faile veya mef'ule izafet, her ikisi de muhtemeldir. Bir kavmin öfkesi derken sizin bir kavme karşı olan öfkeniz veya o kavmin size karşı olan buğzu, düşmanlığı, öfkesi. Her ikisi de muhtemel. Her ikisi de sizi sevk etmesin. Yani size kazandırmasın. Nedir o yaptıkları da? En saddukum anil mescidil haram. Onların sizi mescid-i haramdan men etmesi sebebiyle o kavmin öfkesi, kavme karşı olan öfke sizi sevk etmesin en ta'tedu. Yani haddinizi aşmaya. Ta'tedu, i'tida etmek, adavet var ya, düşmanlık kelimesi de buradan türemiştir. İyi anla ki cümlenin belagatini göresin. Asıl mesele şey adı hududu geçmek, bir yerden tecavüz etmek, huduttan geçmek demektir. Tamam mı? Hızlı yürümeye filan da onun içinde deniyor ya, hızlı gidiyorsun, geçiyorsun, haddi aşmaya da denir. Adavet de haddi aşmaktır. Nedir adavet?
Bir adamın yani hududu aşarak karşı tarafa zulmetmesi. Öyle değil mi? Onun harimine girmesi yani. Onun hürmetini ihlal etmesidir. Düşmanlık dediğimiz, adavet dediğimiz şey budur. Yani düşmanlık, Türkçe'ye öyle çeviriyoruz ama kelime adavet nereden geliyor? Haddi aşmaktan gelir. Huduttan tecavüz etmekten, sınırı aşmak demektir. Bir kavmin ki bunlar sizi Mescid-i Haram'dan men ettiler diye. Bu sebeple bak ki meşru bir şeydir. Böyle bundan daha büyük bir günaha sebebiyet, öfkeye sebebiyet verecek bir şey var mı? Bu Kureyşliler değil mi? Müşrik kafirler sizi bir kere Mekke'den çıkarmaya mecbur ettiler. Mescid-i Haram'dan böyle çıkarttılar. Hudeybiye'de şey yapmanıza, umre yapmanıza engel oldular. Sizi Mescid-i Haram'dan men ettiler değil mi düşmanlıklarıyla? Ama bu düşmanlık sebebiyle siz de haddinizi aşmayın. Sınırdan taşmayın. Onları Mescid-i Haram'dan, yani oraya gelmek isteyen bir kimseyi Mescid-i Haram'dan men etmek veya onların haksız, Allah'ın emretmediği bir cihette şey yapmak, onlara zarar vermek, mallarını almak, böyle şeylere girmeyin. Yani insan bu çok şey yeridir değil mi? Nefsin günaha girmesine sebep olan bir yerdir. Birine öfkelendiği zaman daha hudut tanımaz. Adavet işte itidaya sebebiyet verir. Hududu aşmaya sebebiyet verir ya. Sakın. Hele karşıdan adavet geliyorsa ona karşı men ederken de haddi aşmayın. Birinin haksızlığı başka bir haksızlığın özrü olamaz. Haddi aşmayın. Ne kadar önemli bir düstur değil mi bu? İnsanın adaleti, hakperestliği düşmanına karşı yaptığı muamelede belli olur. Düşmanına karşı bile adalet ve hakperestlikten ayrılmıyorsa işte o zaman gerçekten hakperesttir. Yoksa işine geldiği zaman menfaati varken hak, adalet diyor kendi hakkıyla ilgili ama düşmanına karşı haktan bahsetmiyorsa o nasıl hakperest olacaktır? Yani hakkı kendin lehine kuruyor. Benim hakkım var, hakkımı alırım. E peki düşmanının hakkı o zulmedince onun belki meşru bir hakkına tecavüz etmek olur mu? Bu çok mühim bir düsturdur, unutmayın bunu. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ اَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اَنْ تَعْتَدُوا. Şeyde <clears throat> Ve Üstad Bediüzzaman Uhuvvet Risalesi'nde bunun üzerinde çok duruyor değil mi? İhlasın esasıdır bu. Adam hırsızın elini kesme cezası veren hakim onu şey yaparken değil mi? Kişi orada görevli onu infaz ederken kızmış, hiddet göstermiş, onu görevden azletmiş dedi. Sen dedi burada şeyini karıştıramazsın buraya. Değil mi? Öfkeni karıştıramazsın. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Ayetin sonunu külli bir emir ve nehiyle bitirdi. Bunun üstüne şimdi bu adavet, bu şeyler insanların toplanıp birbiriyle yardımlaşması, gruplaşmasına sebebiyet verir. Tamam mı? Bu noktadan dedi ki iyilik bir, yani salih amel, güzel ahlak. Bir odur yani, güzel ameldir, güzel ahlaktır, imandır. Bunda, bunun üzerine ve şeyin takva üzerine, günahtan sakınmak üzere yardımlaşın. Birbirinize yardım edin. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ. İsim yani günah, günah üstüne ve de adavet, düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Haddi aşmak üzere yardımlaşmayın. Şimdi şu yardımlaşma emri, bak bu çok külli bir kaide ki Kur'an'ın anayasası gibi bir emirdir. Ve taavenu alel birri ve takva. Bu emri bil maruf nehy anil münkerdir. İyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmektir. Birbirimizle yardımlaşarak, hak üzerine yardımlaşarak mesleğimiz hak olacak. Hak üzerine de birbirimize yardım edeceğiz. Haksızlıkta yardım etmek yok. Hakta yardım edip birleşeceğiz. O zaman birbirimizi koruruz. Cemiyet de o zaman korunur. Cemiyet bozuk olduğu zaman bir kimsenin kendi başına salih amelde, birde ve takvada muvaffak olması mümkün değil. Öyle değil mi? Hele ki cemiyet insanı günaha sevk ederken, düşmanlığa sevk ederken, etraftan bu sevk varken insanın bundan çekinmesi nasıl mümkün olabilir, değil mi? Çok zor. Onun için Allahu Teala dedi iyilikte, birde, salih amelde ve takvada yardımlaşın. Bunun üzerine yardımlaşın. Burada birbirinize yardım edin. Kur'an kaç ayette bunu ifade ediyor değil mi?
Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Birbirine hakkı sabrı tavsiye etmek. İşte daha evvel de okuduğumuz insanlar için çıkarılan en hayırlı ümmet olmak değil mi? Maruf emreden, münkeri nehyeden. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Te'muruna bil marufi ve tenhavun anil münker. Şimdi bunu niye burada böyle bitirdi? Bak, bir, evvelde la tuhillu şairallah. Allah'ın şairini helal etmeyin dedi. Şairi İslamiye hayır ve takva üzerine yardımlaşmaktır. Doğru mu? Cemiyeti oluşturan şeyler hükümlerdir. Yani cemiyeti mükellef eden hükümlerdir. Şairin ihyası iyilikte ve takvada yardımlaşmaktır. Bir. İkincisi burada söylenen emirler ve yasaklar. Bunları tutmak bir kişinin tek başına yapması çok zordur. Birbirinize yardım edeceksiniz dedi bu hususta. Emr bil maruf nehyanil münker yapacaksınız. Kardeşlerinizi hayra tavsiye edin. Kötülük yapmak isterlerse ona meyledenleri bundan engellemeye çalışın. Hususan o buğz ve adavet konusunu söyledi ya, işte bu hemen gruplaşmayı şeyi gerektiren şeydir. İşte burada dikkat edin. Bir insan öfkelendi, başka bir şey oldu, haktan ayrılacağı zaman ona yardım edin. Nasıl yardım edin? Ondan engelleyin. Çok önemli bir düstur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki unsur ehake zalimen kâne ev mazlumen. Zalim olsun, mazlum olsun kardeşine yardım et. Bu aslında bir Arap şairin ırkçılık adına söylediği bir sözdür. Yanlış bir söz. O dedi ki senin kardeşin, senin ırkından olan kimse ister haklı ister haksız olsun ona yardım edeceksin. Tamam mı? Onun bir beytiydi dillerde dolaşan. Resul-i Ekrem bunu söyledi sahih bir mecraya onu icra ederek. Bunu söyleyince sahabe şaşırdı. Ya Resulallah, mazlumu anladık da zalime nasıl yardım ederiz? Dedi onu zulümden men edin. <laughs> O şairin söylediği gibi değil ha. Zulümden men edin dedi. Kardeşinize yardım etmek odur dedi. Asıl şefkat o. Oldu mu? Bütün kuvvetimiz hakta ve ihlastadır. Hak üzerine birleşeceğiz. Şahıslar üzerine birleşmek, yardım etmek yoktur. Hak üzerine. Zalimse zulümden men edilir, karşı durulur. Mazlum ise ona yardım etmek de vaciptir. Mazluma yardım etmeyince ya ben karışmadım, zulmetmedim, ben karışmadım diye kendini masum insanlar zannediyorlar. Bu da yanlıştır.
Onun için şu fezlekeyle bitirdi. Vettakullah. Her şey buraya dönüyor. Allah'tan korkun, müttaki olun. Ana esas bu. Vettakullah. İnnallâhe şedîdul ikâb. Bak, Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.